Arkadaşlar şimdi Selin ve Derin'i uyandırıyorum. Şş, sessiz olalım, sessiz. Önce Derin'i uyandıralım. Kıtı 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 kıtı. Kıtı kıtı kıtı. Aa, Derin uyanmış zaten. Günaydın annem.
Bu ne?
Tüy bu, tüy. Rengarenk tüy bu. Günaydın. <laughs> Hadi kalk artık. Horozlar ötüyor. Tavşanlar çıkmış. <laughs> Ne o? <laughs> Kıtı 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 kıtı. Şimdi Selin'i uyandıralım. Hadi şimdi Selin'in yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Aa, Selin yatmış böyle kocaman buraya. Kocaman yatmış benim bal çiçeğim buraya. Allah, yukarıya çıkmak da zor oluyor arkadaşlar. Derin de geliyor. Yavaş yavaş sen de gel annem. Dikkat et, tamam mı? Ablanın ayaklarını gıdıklayalım, gel. Çekil bir. Çekil bir. Hayır, tüyünden gıdıklayacağız. Dur dur. Nerede? Nerede? Bakayım. Bakayım. Ayaklarında bir çorap var. Şurayı gıdıklayalım. Gıdı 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 gıdı. Gıdıklanmıyor mu ne? Gıdı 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 gıdı. Göbüşü açık mı bakalım, bir de göbüşünü gıdıklayalım. <laughs> Canım uyanmış arkadaşlar, yorganı bırakmıyor. Uyanmış burada, yorganı bırakmıyor. Neyse, ayaktan gıdıklamaya devam. Gıdı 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 gıdı. Hiç mi gıdıklanmıyorsun Seloş? Gıdı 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 gıdı. Neyse, çorabını şöyle açalım da bari öyle gıdıklayalım. Gıdıklanacak mı bakalım. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Bu kız hiç gıdıklanmıyor ya. Neyse, kapatalım. Bu uyanmış zaten. Bakın arkadaşlar. Yorganı vermiyor bana. <laughs> Kafasına kadar dolamış yorganı. Vermiyor bana. Kız kalk gayrı. Şöyle yapalım arkadaşlar o zaman biz de. Aha. Aha. <laughs> Aha, burası açık. Gıdı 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 gıdı. Sırtını gıdıklayalım. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Ne yaptın Derin, bakayım öyle. Bir daha yapsana Derin öyle. Bana bak, bana bak. Bir daha yap. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim bu sabah kalkma rutinimiz. Ama bugün gıdıklayarak uyandırdım. Şimdi ne yapacağız Derin? Şimdi Derin çiş yapacak ve elini yüzünü yıkayacak, değil mi Derin? O zaman ne yapalım? Okus pokus deyip ne yapalım? Şeye gidelim mi? Tuvalete gidelim mi? Ah! <laughs> Selin de uyandı.
Uyanmayacağım, uyuyacağım ben.
Anne, okul vaktine bir saat var tam.
Bir saat var. Annem kalkman lazım. Sonra yetişemezsin. Bak Derin uyandı. Bak bak. Bir de şey dansı yap bakayım. Şu Afrikalı dansı tenge.
Ne bu? Ne?
Derin tengeyi yap bakayım. Tenge dansı yap bakayım. Nasıl yapıyorduk tenge dansını? Yap bakayım.
Tenge, tenge, tenge.
Maşallah. <laughs> Hadi arkadaşlar hokus pokus diyoruz ve Derin'i tuvalete yolluyoruz. Hokus pokus. Çuu. Arkadaşlar hokus pokus dedik. Tuvalete geldik. Derin buradaymış. Arkadaşlar bundan sonra da ne yapacağız biliyor musunuz? Elimizi yüzümüzü yıkayacağız tabii ki. Değil mi Derin? Bak makinamız da çalışıyor. Çok hızlı çalışıyor Derin, gördün mü? Bu ne makinesi? Söyle bakayım.
Hadi makarna ne kapat.
Çamaşır makinesi. <laughs> Bitti mi çiş? Hadi bakalım. Gel bakalım Derin, gözünü kapat, sana bir sürprizim var.
Ne var?
Kapat gözünü, kapat. Gel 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 gel. Şimdi gel. Açabilirsin. Bak. <laughs> Arkadaşlar dün Derin'e hediye olarak biz bunu almıştık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Selin de günaydın. Bu da Derin'in gözlüğüymüş. Arkadaşlar bir tane de bebek aldık.
Dur anne, yemeğini, buna yemeğini yedireceğim.
Heh. Bir tane bebek aldık arkadaşlar. Bebeğimiz burada. Selin'in ve Derin'in bunlar arkadaşlar.
Dizi yara oldu ama.
Aa, dizi yara mı oldu? Aa, yara olmuş. Bak yara bandı yapıştırmış ablan.
Şimdi yemeğini yedireceğim.
Bu bebeğimizin şırıngası.
Ver bakalım yemeğini yedireceğim.
Bu biberonu. Bu arkadaşlar stetoskopu. Nabzını ölçmek için.
Bu iğne bak.
Evet, o da iğnesi anneciğim. Çok güzel ve kocaman iğne yapmışlar arkadaşlar. Şimdi burasını arkadaşlar kurduk. Burası bebeğimizin mama yeri.
Anne, anne.
Burası tenceresi.
Yemeğini yedireceğim.
Bak.
Burada biberonu var.
İlk önce gelin arkadaşlar gösterelim.
Göster bakalım.
Altında yemek alacağım.
Evet, altı anlatalım önce arkadaşlar.
Yemek alacağım.
Buradan yemek yerimiz.
Şeftaliden.
Şeftalili yemek. Ve arkadaşlar aslında biz bunlar krem oluyor, pudra oluyor.
Şimdi
Pudrası nerede Derin? Selin?
pudra değil ki bu. Bak yemek.
Bu krem ama anneciğim. Baby, ne diyor?
Şeftali.
Baby food. Ayak kremi demekti galiba sanırım Selin.
Yok anne, şeftali bak. Şeftali var üstünde.
O annem o süsü de her neyse arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada bir tane böyle bu bebek yıkama yerimiz var. Şurada fiskiyesi var arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın içine.
Ne o?
Arkadaşlar. Denk görmesin.
Şimdi bakar mısınız tenceremize? <laughs> Aha, mercimek koymuş Selin içine. Bebeğe mercimek mi yedireceksin Selin? Ne yapacaksın? Bebişkomuza bakar mısınız arkadaşlar?
Bebekler mercimek.
Ne kadar tatlı. Şurada kaşığı var. Şurada biberonu var. Tabağı var.
Arkadaşlar yine göster.
Musluğu var.
Burada ne var?
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Şurası da ocak. Bakın burada yemek pişiyor. Buraya da yemek konulabiliyor.
Şu anda yemek pişiriyorum.
Çok güzel kurduk. Bakın şurada arkadaşlar gece lambası var.
Bakın.
Bakayım. Tamam, yedirebilirsin.
Bakın nereye koyacağım bunu.
Derinin saçlarına bak.
Burada ne var?
Nereye koyacağım?
Nereye? Mikrodalga fırını var arkadaşlar. İsterse orada ısıtabiliyor. Bakar mısınız şuraya? Çok güzel.
Bakın.
Ah! Evet, 12.30'a da getirdi. Şurada da arkadaşlar bebeğimizin ateş ölçeri var. Bu. Bunun. Bir de şu bebeğimizi dünden yeni aldık arkadaşlar. O bebeğimizi yeni aldık. Kutu açılımını yapamadık. Çünkü Derin hızlıca benden habersiz açmış onu. Değil mi Derin? Ondan sonra arkadaşlar bakar mısınız? Burada da bebeğimizin şöyle çok güzel bir yatağı var.
Anne ama yemeğini gösteriyoruz.
Hani nerede yemek? Ha tamam. Sen yemeğini yedir. Ben de birazcık şu şeyleri çekeyim ya.
Hayatımda en istediğim kaşık şey.
Yara bandı var.
Bakın.
Evet, çok güzel. Burada yara bandı var arkadaşlar. Burada da bebeğimizin kremi var. Görüyor musunuz? Burası da altını bezlemek için bir yer arkadaşlar. Burası da dönencemiz var böyle. Bu dönüyor hatta. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bebeğimize bakmak için.
Yemeğini yediriyoruz.
Evet, yemeğini yedirmek için çok güzel bir yer.
Allah.
Şurada da arkadaşlar Selin'in ve Derin'in bebek arabası var. Burada da arkadaşlar tabii ki Barbie'lerimizin kocaman bir hayal evi var. Arkadaşlar daha tabii ki bunlarla saymakla kalmıyoruz.
Daha
Kaydırağı var. Daha bir sürü odamızda da oyuncakları var. Ama ta oyuncakları salona kadar taşıdık kızlar rahat rahat oynasınlar diye. Bakar mısınız, burada bebeğimizi daha çok banyo yaptıracağız sizlerle. Köpük köpük su yapacağız. Banyo yaptıracağız. Havlusuyla sileceğiz. Altını değiştireceğiz. Burada da yara bantları var arkadaşlar.
Anne yalnız daha bir şeyler alacak mıyız?
Bunun içinde. Dur, yara bantlarını da göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar bir dakika, açabildim mi? Heh, bakar mısınız? Rengarenk şirin mi şirin, o kadar güzel yara bantlarımız da var ki.
Ya anne koy içine.
Koydum koydum, meraklı Melahat. Derin, ne haber Derin? Derin arkadaşlar her şeyi pür dikkat izliyor öğrenmek için ve yanağıma da iğne yapıyor.
Arkadaşlar şu an bana bakıyor, ne yaptığımı bilmiyor.
<laughs> Şundan koyalım.
Göstermiyorum.
Kayıp.
Hadi bakalım, ne yapıyorsun Seliş?
Ama kayıp.
Yemeğini yedirdim bebeğe.
Bebişimizin elbisesi de çok güzel yalnız ha.
Şimdi onu
Karnı doydu. Şimdi ne yapacağız? Altını mı değiştireceksin?
yok.
Ya?
Yatırıyorum.
Aa, burası yara mı oldu bebeğimizin? Ay geçmiş olsun.
Biliyorum.
Hop, fiskiyeli de yıka. Ah, şapkası da çıktı. Kelmiş saçı da, kel bebek.
Anne bu.
Ne oldu annem? Bu ne? Niye çıkardın şırıngayı?
Anne.
Çok güzel, yıka yıka bebeğimizi yıka.
Eve gelince dersimi yapacağım, hemen oynayacağım.
Hoşur hoşur. Heh. <laughs> Arkadaşlar Selin biraz sonra okula gideceği için aslında gitmeyi istemiyor çünkü çok güzel bir oyuncakları var. Yeni aldık.
Gitmek istiyorum da ama hiç oynayamadım da.
Daha hevesini alamadı. Gelince oynarsın canım, ne olacak sanki? Biz dün nereye gittik? Söyle bakalım.
Arkadaşlar
Nereye gittik?
biz
Dur bir dakika. Nereye gittik? AVM'ye gittik.
Ama ben abla Ben abla çok ağladı.
Ablan ağlattı mı seni dün? Ha, ah ablası ağlattı evet. Derin park istedi arkadaşlar dün AVM'de. Biz de bu kutu oyuncağı aldığımız için çok büyük bir oyuncaktı. Ondan dolayı ne yaptık? Giremedik AVM'de parka.
Arkadaşlar bu arada bu gece karanlıkta parlıyor.
Evet arkadaşlar. Onun içinde şey var. Ne derler ona? Fosforlu arkadaşlar.
Yüzünü yağlıyorum.
Geceleyin. Ah bak gitti Derin hemen ışığı kapattı. Bakar mısınız? Yeşil oluyor. Heh, şimdi ışığımızı aç bakalım anneciğim. Hadi koş. Işığımızı aç da gel.
Arkadaşlar yüzünü yağlıyorum bebeğim.
Ah bebek ağlıyor.
Nerede?
Dur bir dakika. Ah kalkınca güldü.
Bak nerede?
Aa, bir de diş fırçası var tabii arkadaşlar burada. Onu da söylemeyi unuttuk. Diş fırçamız da var.
Anne ağlıyor.
<laughs> Ağlatma ağlatma, karnım acıktı. Yok, yemeğini de yedirdin oysa.
Altında değişti.
Hadi bakalım arkadaşlar, videomuza <laughs> beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Uykusu gel.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Uyutalım. Bebeğimizi koyalım.
Hoşça kalın.